O gece üvey oğlumla aynı yatakta uyuduk ama bana dokunmak istemesi her şeyi sonsuza dek değiştirdi. Odasının kapısı açıktı. Ve ben elim kapı kolundayken dona kaldım. Yatağın kenarında oturuyordu. Tişörtü yoktu. Gözleri karanlıkta parlıyordu. "Uyuyamıyorum," dedi, sesi neredeyse fısıltıydı. "Yanımda kalır mısın?" Boğazım düğümlendi. Geri dönmeliydim. Ama ayaklarım hareket etmedi. O sırada telefonum titredi. Ekranda eşimin adı yazıyordu. Gece yarısı, neden arıyordu ki? Aramaya bakarken, odadaki sessizlik ağırlaştı. Üvey oğlum yavaşça yatağın içinde yer açtı. Telefonu açmadım. Sanki içimde bir ses fısıldadı, burası tehlikeli. Ama o ses, o bakış içimdeki o boşluğu bir anlığına bile olsa dolduruyordu. Yatağa girdim. Ve o an, her şeyin değişeceğini biliyordum. Ama ne yöne? Bunu tahmin bile edemezdim. Peki siz olsaydınız, oradan çıkar mıydınız? Yoksa o yatağa girer miydiniz? Yorumlara yazın. Gerçekten ne yapardınız? Ben, dışarıdan bakan herkesin hayran olduğu bir kadındım. Başarılı, güçlü, varlıklı. İstanbul'un en seçkin semtlerinden birinde yaşıyordum. Kendime ait bir işim, geniş bir çevrem ve örnek gösterilen bir evliliğim vardı. En azından öyle sanıyordum. Eşimden önce bir evlilik yapmıştım. Onun ilk evliliğiydi. Üvey oğlumu, evlendiğimizde daha çocuktu. Zamanla büyüdü, değişti. İtiraf edemediğim duygular oluştu aramızda. Beni anne gibi görmüyordu. Bunu biliyordum. Ama ben onu hep korudum. Hep yanında oldum. Eşimse giderek uzaklaştı. Sanki evin içinde bir yabancıya dönüşmüştü. Her iş seyahatinde daha uzun kalıyor, aramalarıma cevap vermiyor, bana dokunmuyordu bile. Ama üvey oğlum, o hep oradaydı. Sessiz, dikkatli, anlayışlı. İlgisini fark etmemek mümkün değildi. Ama bu ilgi masum değildi. Yavaş yavaş bir sınır çizilmeye başlandı. Ve ben bu sınırın hangi tarafında kaldığımı bilmiyordum. Evde çalışan yaşlı yardımcımız vardı, adı Zehra'ydı. Yıllardır bizimleydi ama son zamanlarda bana farklı bakmaya başlamıştı. Bir sabah kahvaltıdan önce sessizce yanıma geldi. Ellerini önünde kenetlemiş, gözlerini yere dikmişti. "Hanımefendi," dedi, sesi titrekti. "Bazı şeyler, olmaması gereken şekilde değişiyor bu evde." Ne demek istediğini anlayamadım. Oturmamı istedi. Genç beyinler bazen karışır ama büyükler yön verir. Bakışlarını ilk kez direkt gözlerime dikti. "Siz onun annesi değilsiniz ama onun için tehlikeli bir sınır oluşuyor. Lütfen dikkatli olun." İçimde tuhaf bir soğukluk hissettim. "Ne diyorsun sen Zehra?" dedim. Ama o sadece başını eğdi. Ben sadece uyardım.
Geceleri bazı şeyler oluyor. Duyuyorum. Görüyorum. Kalbim hızlandı. Kendimi savunmak istedim ama kelimeler çıkmadı. Zehra o gün akşam erken çıktı. Ve o gece onun sözleri kulağımda yankılanmaya devam etti. Bazı şeyler geri dönüşü olmayan bir noktaya yaklaşıyor. O gece Zehra'nın sözleri içimde dönüp duruyordu. Ama aynı zamanda yalnızlığım da oradaydı. Yatağa girdikten sonra sessizlik sanki çığlık gibiydi. Üvey oğlum yanımda uzanmıştı. Nefesi düzenliydi ama elleri fark ettirmeden bana dokunuyordu. Bir omzuma, sonra koluma. Gözlerimi kapadım. İçimden bir ses bağırıyordu, bu doğru değil. Ama başka bir ses, daha sakin, daha karanlık bir ses fısıldıyordu. Sen de yalnızsın, sevgiye açsın, o seni anlıyor. Nefesim daraldı. Ona dönüp sarılmakla, odadan kalkıp gitmek arasında kaldım. Bir an, bir saniye bile, onun sıcaklığında kaybolmak istedim. Ama o anda Zehra'nın sesi tekrar yankılandı zihnimde. Bazı şeyler geri dönülmez olur. Yatağı terk ettim. Usulca kalktım, koridora çıktım. Elim titriyordu. Aynaya baktım, gözlerim doluydu. Ne yapıyordum ben? Kendime, ona, bu eve ne yapıyordum? Peki sen olsaydın? Orada kalır mıydın? Yoksa kaçmayı mı seçerdin? Ertesi sabah, evde bir sessizlik hakimdi. Zehra gelmemişti. Ne mesaj vardı, ne arama. Evi ilk kez bu kadar soğuk hissettim. Mutfakta kahve hazırlarken telefonuma bir bildirim geldi. Eşiniz yurt dışına çıkış yaptı. Donup kaldım. Yurt dışına mı? Bana hiçbir şey söylemeden mi? Evin içinden başka bir sessizlik daha yükseldi. Üvey oğlumun odası boştu. Ama yatağı dağınıktı. Yastığım hala kokumu taşıyordu. Kafamın içi uğulduyordu. Zehra haklı mıydı? O gece düşündüğümden daha fazlası mı olmuştu? Güvenlik kameralarına göz atmaya karar verdim. Salondaki sistemden açtım. Görüntüler gece yarısı 03:14'te dondu. Bir arıza ya da biri bilerek mi silmişti? Ama o anda kamera sistemi içinde saklanmış gizli bir klasör fark ettim. Açtım. Ve izlediğim şey midemi altüst etti. Ben uyuyormuş gibi yaparken o bana gerçekten dokunmuştu. Her şey 5 yıl önce başladı. O zamanlar hayat daha sakindi. Eşimle yeni evlenmiştik. Oğlunu bana emanet ettiğinde gözlerinde güven vardı. Sen ona gerçek bir anne olacaksın, demişti. Ben de öyle olmaya çalıştım.
İlk zamanlar aramızda bir mesafe vardı. Ama sonra o bana alıştı. Ben de ona. Beraber film izledik, ödev yaptık, dertleştik. Ergenliğe girdiğinde bile bana sırlarını anlatan tek kişiydim. Eşim ise hep uzak kaldı. Onunla konuşmak zamanla imkansız hale geldi. Telefonları hep meşguldü. Geceleri ya işteydi, ya başka bir şehirde. Ama ben ailemi korumaya devam ettim. Yalnız kaldığımda bazen tek ses, üvey oğlumunkiydi. Bana çay getiren oydu. Kapımın önünde iyi geceler diyen oydu. Sıcaklığı, samimiyeti, gözlerindeki hayranlık. Beni tamamlıyor gibi hissediyordu. Ama fark etmediğim şey şuydu. O artık bir çocuk değildi. Ve ben çoktan sınırı geçmiş olabilirdim. Kameralardaki görüntüden sonra içimde bir şey koptu. Ama hissettiğim tek şey öfke değildi. Hayal kırıklığı, ihanete uğramışlık ve utanç. Kendimi sorgulamaya başladım. Peki ya eşim? O gerçekten iş seyahatinde miydi? Telefon kayıtlarına baktım. Bir numara sürekli tekrar ediyordu. İstanbul'da bir otelin hattıydı. Gece 2'de, 4'te, 6'da. Otelin sitesine girdim. Resimlere bakarken gözüme bir şey çarptı. Arka planda, restoranda oturan biri, eşime tıpatıp benziyordu. Ama yalnız değildi. Yanında genç bir kadın. Ve o kadın Zehra'nın torunuydu. Bir kez bize getirmişti, hatırlıyorum. Demek ki herkesin maskesi vardı bu evde. Sadece üvey oğlum değil, eşim de kendi oyununu oynuyordu. Ve ben, sadece bir piyon muydum? Kalbim sıkıştı. Ağlamak istedim ama gözyaşlarım bile kurumuştu. Bir an durdum. Ve içimden şu cümle geçti. Artık oyun bitti. Otele gitmeye karar verdim. Artık hiçbir şüphe kalmamıştı. Sadece görmek, gözlerinin içine bakmak istedim. Resepsiyona gittiğimde adını söyledim. Görevli kadının yüzü ifadesizdi. Eşi olduğumu söyleyin, dedim. O sırada asansör açıldı. Ve onlar çıktı. Eşim, genç bir kadınla kol kola. Kadının elinde kahve vardı. Ve gülüyordu. Beni gördüğünde dondu. Göz göze geldik. Hiçbir şey demedim. Sadece cüzdanımdan düğün fotoğrafımızı çıkarıp kadına gösterdim. Bu adam, hala benim kocam, dedim. Kadın başını eğdi. Eşim konuşmak istedi ama elimi kaldırdım. Sadece bir şey soracağım, dedim. Ne zaman başladınız? Sessizlik. Arkamı döndüm. O sırada telefonum çaldı. Evdeki yardımcımızdan bir mesaj. Üvey oğlunuz evde değil. Gece dışarı çıktı ve hala dönmedi. Damarlarım buz kesti. Aynı anda her şeyin çöktüğünü hissettim. Ama hayır. Bu sadece bir son değil.
Bir başlangıçtı. O gece kararımı verdim. Artık bu ihanete sessiz kalamazdım. Eşimle olan evlilik sözleşmesini iptal ettim. Ortak işlerimizi bitirdim. Bankadaki hesaplarını dondurdum. Onun ve genç kadının hayatımdan tamamen silinmesini sağladım. Üvey oğlum içinse farklı bir yol seçtim. Ona ulaşmaya çalıştım ama telefonları kapalıydı. Sessizliği beni deli ediyordu. Ama biliyordum ki kendimi yeniden inşa etmek zorundaydım. Kendi ayaklarım üzerinde duracaktım. Bu karanlık geceden sonra güneş doğacaktı. Kendime söz verdim. Bir daha asla kimseye bu kadar bağlı olmayacaktım. Ve artık gerçek sevgiyi, gerçek güveni hak edecektim. Siz hiç ihanetle karşılaştınız mı? Böyle bir durumda ne yapardınız? Yorumlarda paylaşın, konuşalım. Ve eğer hikayem sizi etkilediyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olarak yeni hikayelerden haberdar olun. Ertesi sabah kapı çaldı. Dışarı baktım. Zehra'ydı. Gözlerinde bir yorgunluk ama aynı zamanda huzur vardı. "Gidiyorum," dedi sessizce. "Burada yapmam gerekeni yaptım. Artık sıra sende." Elimi tuttu, sıcaklığı hala ellerimdeydi. "Seni uyardım. Korudum. Ama hayat senin seçimlerinle şekillenir." Bir an durdu, sonra ekledi. "Ben sadece bir koruyucuyum. Başka yerlerde bekleyen daha çok insan var." Arkamı döndü, adımlarını duyuyordum. Ama içimde bir boşluk kalmadı. Tam tersine, yeni bir güç, yeni bir umut doğdu. "İyi şanslar," dedim kendi kendime. Ve biliyorum ki, o da başka bir evin kapısını çalıyor şimdi. Peki ya siz? Hayatınızda kim size böyle bir uyarı verdi mi? O an ne hissettiniz? Yorumlarda buluşalım. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun ki bir sonraki hikayeyi kaçırmayın. Aylar geçti. İçimde kırılan parçalar yavaş yavaş yerine oturmaya başladı. Yalnızlık artık korkutucu değildi. Kendimi yeniden keşfettim. Kendime zaman ayırdım. Yıllardır ihmal ettiğim tutkularımı yeniden canlandırdım. Eski dostlarla buluştum, yeni insanlar tanıdım. Bir sabah, parkta yürürken göz göze geldiğim biri oldu. Sıradan bir tebessümle başlayan o an, zamanla anlam kazandı. Yeni bir aşk mı? Belki, ama bu sefer farklıydı. Şeffaf, dürüst, gerçekti. Artık geçmişin yüklerini taşımadan, geleceğe umutla bakıyordum. Güçlüydüm. Kendi hayatımın kahramanı olmuştum. Siz hiç böyle bir yeniden doğuş yaşadınız mı? Zor zamanların sonunda hayat sizi nasıl değiştirdi? Yorumlarda anlatsanız. Bu hikayeyi beğendiyseniz, lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun ve yeni hikayeler için bildirimleri açın.
Gece karanlığında, şehirde başka bir kapı sessizce açıldı. Zehra ya da onun gibi biri, başka bir evin önünde duruyordu. Elinde küçük bir çanta, yüzünde kararlı bir ifade. Yeni bir hikaye, yeni bir hayat. Ve yeni bir kurtarıcı. Bu hikaye burada bitmedi. Daha anlatacak çok şey var. Peki siz, bu gizemli kurtarıcının sıradaki adresinde neler yaşanacağını merak etmiyor musunuz? Yorumlara yazın, ne düşündüğünüzü öğrenmek isterim. Ve eğer bu hikaye sizi etkilediyse, lütfen videoya like atın, kanalımıza abone olun. Ekranda çıkan diğer videomuz da tam size göre, ona da göz atmayı unutmayın. Hikayemizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.